Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu, Yaman karakterine hayat veren Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem görüntüleri sizler için topladık, video halinde sunmaktayız arkadaşlar. Başarılı oyuncumuz yakışıklılığı ve başarısıyla gündem oldu. Adından söz ettiren Halil İbrahim Ceyhan, Emanet dizisinin Yaman karakterine hayat vererek sevilmeyi başardı arkadaşlar. Partneri Sıla Türkoğlu'yla uyum yakalayan Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen en özel ve en güzel kareleri topladık, video halinde sunmaktayız. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımızı takipte kalın. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.